Sevgili çocuklar, bu oyunu şöyle oynayacağız. Ben okla resimlerden birini gösterip bu ne diye soracağım. Oyunu benimle oynayan öğrenci sorduğum şeyin ne olduğunu söyleyecek. Bakalım kimler şaşırmadan cevap verecek. Haydi, benimle oynayacak kişi ayağa kalksın. Haydi bakalım, başlıyorum. Bu ne? Bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Ya bu ne? Peki bu ne? Bu ne? Video bitti. Sonraki videoda görüşmek üzere.